Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. 31 Aralık 2022 için SHIB fiyat tahmini Shiba Inu toparlanabilir mi? Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Shiba topluluğuna destek olmak için sosyal ağlarda paylaşın. Sorumluluk reddi, CoinMarketCap kripto para topluluğu fiyat tahmini yalnızca kullanıcıların oylarına dayanmaktadır. Tahminler, ay sonu fiyatlarını garanti etmez. Meme kripto para birimi Shiba Inu, SHIB, dijital varlık piyasasının genel yörüngesine uygun olarak 2022'de sürekli satışlarla karakterize edildi. Bununla birlikte kısa vadede olası bir yükseliş tetikleyicisi belirtisi olmadan, SHIB topluluğu hala tokenin yılı yüksek bir seviyede bitireceğine dair bahse giriyor. Bu doğrultuda CoinMarketCap'teki SHIB topluluğu, tokenin 31 Aralık 2022'ye kadar ortalama 0,000011 dolar değerinde olacağını tahmin ediyor ve bu, yayınlandığı tarihte varlığın fiyatından %17,53'lük bir kazancı temsil ediyor. Tahminler, 12 Kasım'da Finbold tarafından alınan verilere göre, fiyat tahmini özelliğinden yararlanan 2924 üyenin oylarına dayanıyor. Özellikle topluluk üyeleri tarafından yapılan bahis, SHIB'nin artan sahip sayısıyla uyumludur. Bu da yatırımcıların tokenin gelecekte toparlanacağına ve muhtemelen 2021'in en yüksek seviyelerini yeniden kazanacağına inandığının bir göstergesidir. Bu doğrultuda SHIB, 11 Kasım itibarıyla 1.243.497 olan rakamla, sahiplerinde istikrarlı bir artışa tanık oldu. Hissedarlar, son 3 ayda %3 veya 37, 225'lik bir büyümeyi temsil ediyor. SHIB Teknik Analiz. Başka yerlerde SHIB teknik analizi, merkezi olmayan finans, DeFi, tokeninin FTX kripto borsası likidite krizinin etkilerini hissettiği bir noktada düşüş eğilimini sürdürüyor. Gerçekten de tekniklerin bir özeti 14T SAT ile aynı hizada, hareketli ortalamalar 13T güçlü bir satışı destekliyor, osilatörler ise günlük göstergelerde 9'da nötr. Bu arada SHIB, son 7 gün içinde %23'ün üzerinde bir düşüşle, basın saatine göre 0,000096 dolardan işlem görerek haftalık kayıplarını genişletti. Varlık, günlük grafikte %1'den az kazanç elde etti. SHIB kazançlarını koruyamıyor. SHIB'nin yakın zamanda Elon Musk'ın sosyal medya devi Twitter'ı, NYSE, TWTR, satın almasının ardından biraz rahatlama bulduğunu belirtmekte fayda var. Özellikle Musk tarafından Twitter'ın satın alınması, SHIB ve Dogecoin, Dog gibi köpek temalı kripto para birimleri için kısa vadeli bir katalizör görevi gördü.
Genel olarak, SHIB, FTX krizinin kripto sektörünü vurmasının ardından kazanımları elinde tutamadı. Çöküşün ortasında SHIB topluluğu, varlığın faydasını iyileştirmek amacıyla ağ geliştirmeye devam ediyor. Aynı zamanda, SHIB tüccarlar arasında popülerliğini koruyor. Örneğin, SHIB'nin Crypto.com kripto borsasının rezervlerinde tutulan 2,9 milyar dolarlık varlığın yaklaşık %20'sini oluşturduğu ortaya çıktı. Özellikle platform, FTX'in likidite sıkışıklığından sonra rezervlerin kanıtını göstermek için kripto varlıkları üzerindeki artan baskının ortasında sonuçları yayınladı. Genel olarak, SHIB'nin sağlam kazançlar elde etmesi için varlığın beklentileri büyük ölçüde genel kripto para piyasasının fiyat yörüngesine bağlıdır. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.